Merhaba arkadaşlar, Kudret Narı'nın mide üzerine etkinliğinin anlatıldığı bir araştırmadan bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz midede gastrit ve ülsere neden olan zeminde iltihabi bir alan, inflamasyon ya da oksidatif stres, serbest radikal yükü vardır. Bütün bu reaksiyonların silsilesidir aslında meydana gelen tablo. Yapılan araştırmada Kudret Narı'nın içerisindeki etken maddelerin etkinliği ile sitokin cevabı önlediği, inflamasyonu azalttığı, yine oksidatif stresi kontrol altına aldığı, antimikrobik etkileriyle de buradaki iltihabı rahatlattığı ve böylelikle mide hasarını azalttığı gösterilmiştir. Ve mevcut etkinin biliyorsunuz ülser tedavisinde kullandığımız etken maddelerden birisidir omeprazol. Omeprazole benzer etki gösterdiği de kanıtlanmıştır.